Ekolojik diş macunu yapmak o kadar basit, o kadar kolay ki şaşıp da kalırsınız. Bakın şimdi elimde herhangi bir tane kavanoz var ve burada benim eski dostum karbonatım var. Şimdi iki ölçü, şundan biraz daha eklediğimde kavanozun içerisine iki ölçü kadar karbonat koyuyorum. Ve daha önceden bir blenderda çekmiş olduğumuz kuru naneden de şöyle kaşığın ucuyla üzerine ekliyor ve kapağını kapatıyorum. Şimdi iki ölçü karbonat, yarım ölçü blenderdan çekilmiş kuru nane. Şimdi ikisini birbirine karıştırdığımda gördüğünüz gibi böyle kırçıllı bir yapı ortaya çıktı. Şimdi madem ki diş macunu yapıyoruz, bunu bir macun kıvamına getirmekte fayda var. Şimdi buradan içerisine çok azıcık biraz su ekliyorum ve kapağını yeniden kapatıyorum. Birazcık da su ekleyip yeniden çalkaladığımda kaç saniye oldu? Bilemediniz, beş on saniye olmadı bile. Gördüğünüz gibi ev yapımı son derece tesirli, dişleri gerçekten çok iyi temizleyen ve beyazlatan ama bu arada kuru nanenin gücüyle de mikrop ve bakterileri masada ama bir o kadar da ağız kokusunu giderip ağzımıza ferah bir hava veren ev yapımı, el yapımı ve, e, diş macunu yaptık ev yapımı. Sizler de bunu mutlaka yapın. Bu kadar kolay bir şeyi gerçekten yapmamaya değmez.